Merhaba. Türkiye Saadet Partisi Milletvekili Hasan Bitmez'i yedi Ekim'den sonra İsrail'in Hamas saldırılarını bahane ederek Gazze'deki katliamlarına hız verdiği süreçte meclis kürsüsünden yaptığı konuşmalarla tanıdı. Bitmez bu konuşmalarda iktidarın Orta Doğu, Filistin ve A B D politikalarını çok sert bir şekilde eleştirdi. Bu konuşmaların A B ile ilgili kısımlarında Üstad Bediüzzaman'ın Avrupa ikidir tasnifi çerçevesinde tadil edilmesi gereken hususlar olsa da Bitmez'in A B D, B O P ve İsrail başlıklarında dile getirdiği hususlar iktidar politikalarının samimiyetsizliğini gözler önüne sermesi cihetiyle çok önemliydi. Ve daha önce parti sözcüsü Birol Aydın'ın, o da milletvekili Saadet Partisi'nden, aynı konularda yine meclis kürsüsünde seslendirdiği ve bir yazımıza da konu yaptığımız değerlendirmeleriyle örtüşüyor, onları tamamlıyordu. Birol Bey diyordu ki, Gazze'ye düşecek tek bir bombayı engelleyemiyorsanız en azından birkaç İslam ülkesinin liderini bir araya getirip somut birkaç adımın atılmasına vesile olamıyorsanız, Büyükelçimizi İsrail'den geri çekemiyorsanız, A B D ve İngiltere'nin İsrail'e karşı gösterdiği fiili hassasiyetin binde birini gösteremiyorsanız, iktidar olduğunuzu nereden anlayacağız? Manavgat'tan İsrail'e giden suyu kestiniz mi? Türkiye'den İsrail'e giden petrol tankerlerini durdurdunuz mu? A B D ve İsrail dün nerede duruyorsa bugün de aynı yerde duruyor. Siz de dün nerede duruyorsanız bugün de aynı noktada duruyorsunuz. iki bin üçte A B D Irak'ta bir buçuk milyon Müslümanı katlederken de aynı yerde durdunuz. Yüzlerce cami, onlarca hastane, binlerce tarihi miras tarumar edilirken de hep aynı yerde durdunuz ve İsrail'in güvenliğini sağlayan bu duruşun ödülünü de aldınız. Libya'da aynı yerde durdunuz, Suriye'de aynı yerde durdunuz, İsrail'in etrafını gül bahçesine çevirdiniz. Irak tezkeresi buraya geldi meclise. bir Mart'ta reddedildi. üç milletvekiliyle. yirmi Mart'ta tekrar geldi. beş saat sonra İncirlik'ten uçaklar kalktı. dört bin dokuz yüz sorti Irak'ın tepesine indi. Ebu Gureyb'in çığlıkları hala maşeri vicdanı çınlatmaktadır. Suriye'de altı yüz bin insan öldü Türkiye'nin yanlış politikası yüzünden.
iki bin üç seçimlerinin sonuçlarını, iki bin yirmi üç seçimlerinin sonuçlarını sadece muhalefetin iktidarın yaptıkları etkileriyle değil, bugün yaşananlarla okumak gerekiyor. Çünkü B O P'un Büyük Orta Doğu Projesi'nin devam etmesi, Büyük İsrail Projesi'nin devam etmesi, yirmi iki ülkenin sınırlarının değişmesi gerekiyor bu projeye göre. Ve Türkiye'ye büyük bir rol verildi çünkü Sayın Cumhurbaşkanı maalesef yirmi iki yıldır, yirmi üç yıldır adım adım bölgemizi güvensiz hale getirecek politikaların içinde yer aldı. Eğer Irak, Suriye, Libya bu haldeyse dönüp geriye bakın. İşte üstün cesaret madalyasını hak eden ve yıllardır ısrarla sürdürülen bu duruşun adı B O P duruşudur. Büyük Orta Doğu Projesi. Ancak üstün bir cesaret göstermiş olmanız gerekiyor ki bu proje için bu madalyayı alabilirsiniz. Bitmez de son konuşmasında aynı şeyleri tekrarladı ve dedi ki daha önce Irak'la koalisyon güçlerinin işini bitirmesi için imkanlarınızı seferber ettiğiniz gibi bugün de gemilerle ve uçaklarla İsrail için lojistik imkanlarınızı aynı şekilde seferber ediyorsunuz. Siz İsrail'in suç ortağısınız. Elinizde Filistinlilerin kanı var. İsrail'in Gazze'ye attığı her bombada katkınız var. Ve konuşmasını şöyle tamamladı. Sezai Karakoç'un size atfen yazdığı satırlarla bitiriyorum. Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak. Tarih sussa hakikat susmayacak. Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak. Halbuki bizden kurtulsanız vicdan azabından kurtulamayacaksınız. Vicdan azabından kurtulsanız tarihin azabından kurtulamayacaksınız. Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Meclis Genel Kurulu'ndaki A K P'lileri hop oturtup hop kaldıran bu sözlerin ardından Bitmez kalp krizi geçirerek yere yığıldı ve o esnada yine A K P sıralarından yükselen ve kamuoyunda büyük tepki çeken Allah'ın gazabı işte böyle olur sözleri eşliğinde kaldırıldığı hastanede vefat etti. Hasan Bitmez El-Ezher mezunuydu. Arap dünyasının gerçeklerini biliyordu ve iktidarın içeriye başka şekilde sokup dışarıda tamamen başka ve tersi şekilde uyguladığı ikiyüzlü ve samimiyetsiz politikalarını deşifre ediyordu.
Ve yankılanmaya devam eden vefatından sonra da son sözleriyle bu gayretlerini ve mesajını kalıcı ve etkili bir şekilde toplumun ortak hafızasına yerleştirmiş oldu. O sözler, tekrar edecek olursak, bizden kurtulsanız vicdan azabından, vicdan azabından kurtulsanız tarihin azabından, ondan kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Hasan Bitmez'i Türkiye bu sözleriyle hatırlayacak, anacak, hayırla anacak. Kendisine Allah'tan rahmet niyaz ediyoruz. Ailesine, Saadet Partisi camiasına ve milletimize başsağlığı diliyoruz, sabır diliyoruz. Ve bu sözleriyle unutulamayacak mesajlar veren bir kahraman isim olarak hatırlayacağız. Ve son olarak Bitmez'in vefatıyla Saadet ve Gelecek Partisi işbirliğinin mecliste kurduğu grup eksildi ve bu eksilme gecikmeden C H P'den bir milletvekiliyle tamamlanmış oldu. Ve bu da son derece önemliydi. Millet İttifakı'na vücut veren demokrasi dayanışmasının hala devam etmekte olduğunu gösteren çok önemli bir işaretti. Ve bu Millet İttifakı dayanışması, demokrasi dayanışması devam etmeli mesajını veren ve ediyor mesajı veren çok önemli bir gelişmeydi. Tabii İYİ Parti fire verdi. Onu hepimiz izliyoruz. Ve İYİ Parti'nin hangi noktalara savrulduğunu da hep birlikte görüyoruz. Ama Millet İttifakı diğer paydaşlarıyla, diğer ortaklarıyla birlikte yoluna devam ediyor, edecek ve etmeli. Türkiye'nin düze çıkması, demokrasisini düze çıkarması, adalet ve hakkaniyetin hakim olduğu bir ülke haline yeniden gelebilmesi için bu ittifakın her halükarda devam etmesine büyük bir ihtiyaç var. Bitmez'in vefatı bu buna da vesile olması cihetiyle değerlendirilmesi gerekir. Temennimiz gelişmelerin bu istikamette müsbete doğru devam etmesidir.